Merhaba, Nuriş'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugün anlatımını yapacağım modelim 3 ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben kısa bir parça hazırladım. 15 ilmek model için attım. 2 ilmek de kenar ilmeği ekledim. 17 ilmeğim var şimdi. İpim orta kalınlıkta bir ip. Şişim 4 numara. Örgümün ilk sırasıyla başlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıra boyu ilmeklerimi düz örüyorum. Burası örgümüzün düz yüzü. Kenar ilmeğiyle sıramın sonuna geldim. Örgümün arka yüzündeyim. Ve ilmeklerimin hepsini düz olarak devam ediyorum. Örgümün ön yüzüne geldim. Buradan ipimi kendime doğru alıp ilmeklerimi bu sırada hepsini ters olarak örüyorum. Örgümüzün arka yüzündeyiz. İlmeklerimizi aynı şekilde burada da ters olarak örüyoruz. Öyle devam edelim. Örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek şişime doladım. Sonrasında gelen iki ilmeğimi sola doğru topladım. Bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek doluyorum. 2 ilmeği sola doğru topluyorum ve bir ilmek düz örüyorum. Modelimiz 3 ilmekten oluşuyordu zaten. Önce doladım. Sonra topladım. Kalan ilmeğimi de düz ördüm. Bu şekilde sıramın sonuna kadar devam ediyorum.
Örgümün arka yüzündeyim. Burada iki ilmeğim var. Geçen sıra topladığım ilmeğim bu. Bu da yanında düz ördüğüm ilmeğim. İlmeğimin bu şekilde altından girerek ipi kendime doğru almam gerekiyor. Altından girerek ikisini beraber topladım. İpimi öne aldım. Geçen sıra dolama yaptığım ilmeğim var. Bu şekilde hem ilmeğimi örüyorum hem bir ilmek arttırmış oluyorum. Böyle. Bu ikili topladığım ilmeğim, bu doladığım ilmeğim, bu da sonradan ördüğüm ilmeğim. Aynı şekilde devam ediyorum. İki ilmeğimi topluyorum önce. İpimi öne aldım. Sonraki ilmeğimi ördüğüm zaman bir ilmeğimi de dolamış oldum şişime. 2'yi topluyoruz. Bir ilmek artırıyoruz ve bir ilmek ters örüyoruz. Örgümün ön yüzündeyim. Bu sıra ilmeklerimin hepsini düz olarak örüyorum. Arka yüzde ilmeklerimin hepsi ters olarak devam edecek. Ön yüzde düz, arka yüzde ters sıramı ördükten sonra devam edelim. Örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek doladım. İki ilmeğimi düz olarak topladım. Sonraki ilmeği düz ördüm. Bir ilmek doluyorum. 2 ilmek topladım. Bir ilmek düz ördüm. Burada yaptığımız ajurun aynısını yapıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sonrasındaki iki ilmeğimin altından girerek topluyorum. Bir ilmek doluyorum. Bir ilmek düz ördüm.
İki ilmeğimin altından giriyorum. Bir ilmek doluyorum ve bir ilmek düz örüyorum. İki ilmeğin altından giriyorum, topluyorum. Bir ilmek doladım ve bir ilmeğimi de düz ördüm. 2 topluyoruz, bir doluyoruz, bir düz örüyoruz. Şimdi modelimizin birinci kısmı bitti. İpi kendime doğru aldım ve ilmeklerimin hepsini ters olarak örüyorum. İlmeklerimi sıra boyu düz örüyorum. Şimdi bundan sonra ön yüzde düz, arka yüzde ters olacak şekilde toplamda 4 sıramızı örüyoruz. 4 sıradan sonra devam edelim. Bu şekilde devam ettim. Ön yüzde 3 sıra oldu. Arka yüzde 2 sıra ters ördüm. Ön yüzde 3 sıra düz ördüm. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Sıra boyu ilmeklerimi düz olarak devam ediyorum. Ön yüzde ters olarak devam ediyoruz.
Örgünün arka yüzüne geldim. Arka yüzünde ilmeklerimin hepsini ters örüyorum. Kenar ilmeğiyle sıramın sonuna geldim. Şimdi burada yaptığımız sola doğru kaydırmaları bu defa sağa doğru kaydırma şeklinde yapacağız. Bunun için de ne yapmamız gerekiyor? Önce bir ilmek düz örmem gerekiyor. Sonraki iki ilmeğimin yönünü çeviriyorum ve sağa doğru topladım. Bir ilmek doladım. Bir ilmek düz ördüm. İki ilmeğimin yönünü çevirip sağa doğru topladım ve bir ilmek doladım. Burada yapmam gereken işlem bu. Arka yüze gelince dolama yaptığım ilmeği ördüm. Bir ilmek doladım. İkisinin içine girdim. Ters olarak topladım ilmeğimi. Önce bir ilmek örüyorum. Sonra bir ilmek doluyorum. Ve iki ilmeğimi beraber topladım.
Burada ön yüzde düz, arka yüzde ters olarak devam ediyorum. Ön yüzde düz, arka yüzde ters sıramı da ördüm. Tekrardan kenar ilmeğini örmeden aldım. Önce bir ilmek ördüm. Sonra iki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. İkisini sağa doğru topluyorum ve bir ilmek doluyorum. Bir ilmek düz ördüm. İki ilmeğimin yönünü çevirdim. Sağa doğru topladım. Bir ilmek doladım. Örgümün arka yüzüne gelince dolama yaptım, ilmeğimi topladım ve bir ilmeğimi doladım. Sonrasında gelen iki ilmeğimi ters olarak topladım. Bir ilmek ördüm, bir ilmek doladım. İki ilmeğimi ters olarak topladım. Sıramın sonuna geldim. Modelimin de sonuna geldim. Ön yüzde bu sırada düz, arka yüze gelince tekrar düz devam ediyorum. Bu şekilde modelimiz ilerliyor. Burada ilmeklerimiz sola doğru kayıyor. Burada sağa doğru kayıyor. Bayağı ördük aslında. Ama daha önceden de hazırladığım bir parçam var burada. Aynı şekilde sola doğru, sağa doğru ilmeklerimiz tekrar sola doğru. Örmesi oldukça zevkli bir model. Neredeyse çoğu düz örülüyor. Ona rağmen gayet Modeli olan bir ajuru olan bir model. Örmeyi düşünen herkese şimdiden kolay gelsin.